Nana yirmi bir Ağustos günü arkadaşlarıyla birlikteyken, kapalı bir ortamdayken e, polislerin kolluk gücünün gelip e, gözaltı işlemi yaptığını biliyoruz. E, ancak dosyaya baktığımızda sanki e, sokak arasında bir G B T işleminde yakalanmış gibi tutanak tutulmuş. Öncelikle bunu dikkate çekmek, dikkat etmek gerekiyor. Çünkü usulsüz bir e, işlem var. E, kanuna aykırı da bir tutanak düzenlemiş. Yani rastgele e, bir G B T işleminde yakalanan biri değil Nana. Bilinçli bir şekilde hedef gözeterek e, doğrudan kendisini gözaltına almak amacıyla geliyorlar. Gözaltına alınma sebebi ise e, tabii ki politik kişiliği. E, Nana e, kolluk gücü tarafından da bilinen birisi. Temel olarak kadın hakları, hayvan hakları temelinde bir insan hakları mücadelesi yürüten bir kişi Nana. E, Azerbaycan'dayken de böyleydi. Yani kendi ülkesinde de e, insan hakları mücadelesi yürüten birisi ve orada da gerek aile baskısı gerekse de e, devlet baskısı yaşamış, görmüş birisi. E, Türkiye'ye e, öğrenim amacıyla gelmiş, yüksek lisans öğrencisi kendisi. Burada da aynı şekilde kendi e, inan, inancı, görüşü doğrultusunda bir mücadele yürütünce de burada aynı şekilde devlet radarına girmiş ve kolluğun baskısına maruz kalmıştı. Ya, yakın zamanda e, yine bir e, vesileyle e, İl Göç İdaresi'ne çağrılıp kendisine bir ajanlık dayatması yapıldığını da biliyoruz. Kendisi bu teklifleri, bu baskıyı kabul etmediği için de aslında bir bahaneyle gelip kendisini gözaltına alıyorlar ve sınır dışı etmek istiyorlar. Şey de çok önemli. Yani gözaltına alındığı süreç, işlemleri de gerçekten önemli. Çünkü üstünü değiştirmesine izin vermiyorlar. Yani şortla gözaltına alınıyor. Talep etmesine rağmen izin verilmiyor. Alındığı yerden, alındığı yerden götürülürken araçta ve geri gönderme merkezine teslim edilirken de şiddete maruz kalıyor. Bildiğimiz fiziki şiddetten bahsediyoruz. Yani bir işkence durumu söz konusu. Yine aynı şekilde bütün süreç boyunca e, geri gönderme merkezinin içerisinde dahil sürekli hakarete uğramış. E, onu söyleyebilirim. E, Arnavutköy geri gönderme merkezine gönderiliyor önce. Davayı takip edecek arkadaşlar bizler gidip kendisiyle görüşme yapmak istediğimizde ise şöyle bir cevapla karşılaştık. Kendisi şu anda burada değil, Çatalca'ya sevk edildi diye bize bilgi verildi. Biz apar topar Çatalca'ya giderken de bu sefer Çatalca hayır burada değil, Arnavutköy'de dendi. Ve bu şekilde mesai saatleri dolduruldu. Geri gönderme merkezlerinde şöyle bir uygulama var maalesef. Hapishanede bile olmayan bir uygulama. Sadece hafta içi mesai saatlerinde görüşebiliyorsunuz. Haliyle biz cuma günü Nana ile görüşme yapamadık. Cumartesi ve pazar günü de görüşme yapamadık ama iki gün boyunca Arnavutköy geri gönderme merkezinde tutuldu. İki gün boyunca emniyetten, yani polislerin gelip sorgu yaptığı, sorguladığı, baskıladığı bir süreç yaşadı. Israrlı bir şekilde öncelikle ajanlık dayatması yapıldı. Kabul etme, etmediği için de bu sefer de e, gönüllü geri dönüşe zorlandı. İki gün boyunca Böyle bir baskı yapıldı. Nana ile yaptığımız görüşmede e, talepleri kabul etmediğim için on bir saat boyunca bir odada bir sandalyede başımda bir jandarma, jandarmayla bekletildiğini söylüyor. Yani kabul etmek için bir odaya bir sandalye koyuyorlar ve buradan kalkmayacaksın diyor. Kalktığında da zorla oturtulma durumu söz konusu. on bir on iki saate yakın bir bekletme var. Başında bir jandarmayla bir işkenceden bahsediyoruz. Bütün süreç bu şekilde geçti. Gün içerisinde yirmiye yakın yirmi defa memur görüşmesine çıktığını söyledi. yirmi defa kendisi ısrarlı bir şekilde zorla geri dönüş belgesini imzalatmaya çalışmışlar. Bir psikolojik baskıyla zorla hukuki süreç beklenmeden dava hakkını kullanmasına engel olacak şekilde kendisi şu an geri göndermeye çalışılıyor. Eğer kişi gönüllü olarak kendi ülkesine veya üçüncü bir ülkeye dönüş yapmak isterse bu dava sürecini veya bu yedi günlük süreyi beklemeden de idare onu sınır dışı edebiliyor. Bu nedenle işte bu, bu durumun istisnası olduğu için kendisine baskıyla bu geri dönüş kağıdı imzalanarak bir an önce gönderilmek isteniyor. Şimdi kendisi perşembe akşamı alınıyor. Biz hemen cuma günü kendisine nakit para ve eşya bırakmak için gittik. Ancak Arnavutköy'e gittiğimizde kendisinin Çatalca'ya sevk edildiği söylendi. Çatalca'ya gittiğimizde aslında orada kaydının olduğu söylendi. Eşyaları teslim ettik, parayı teslim ettik. Ancak e, görüşme yapma aşamasına geçileceği anda burada değil, tekrar Arnavutköy'e sevk edildiği söylendi. Haliyle biz kendisiyle görüşemedik. Eşyaları da teslim edemedik. E, hafta sonunda eşyaları kabulü mümkün değil. E, aslında gittik, hafta sonunda tekrar gittik. Kendisi Arnavutköy'de olmasına rağmen eşyaları kabul edilmedi. dört gün boyunca kendisi eşyalarına ve paraya ulaşamamış oldu. Aynı şekilde kullandığı ilaçlar vardı. dört gün boyunca bu ilaçları kendisine verilmedi. Kendisi aynı şekilde vegan beslenen birisi, hem tercihen vegan beslenen birisi hem de sağlık açısından aslında vegan şekilde beslenmesi gerekiyor. Bu taleplerine rağmen kendisine kesinlikle vegan gıdalar verilmiyor. Hem sınır dışı kararına ilişkin bir idarede dava süreci açılacak hem de idari gözetimde tutulma kararı olan karara karşı da bir sulh ceza hakiminde bir itiraz sürecimiz olacak. Biz bunları hukuki süreci zaten yürüteceğiz. Çünkü Nana'nın iradesi bu yönde. Nana şu an Azerbaycan veya başka bir ülkeye gitmek istemiyor. Burada kayıtlı olduğu bir üniversite, devam eden bir öğrenim hayatı var. Türkiye'de kalmak istiyor, öğrenim hayatını devam, eğitim hayatını devam etmek istiyor, arkadaşlarıyla kalmak istiyor. Hala iradesi bu yönde olduğu için biz hukuki süreci devam edeceğiz ama bunun politik olarak da bir e, baskının oluşması gerekiyor. Çünkü e, hukuki işlenmeyen bir süreç, e, şiddet içeren bir süreç, psikolojik baskı içeren bir süreç, hukuk bertaraf edilerek zorla gönüllü, gönüllü geri dönüş adı altında bir an önce göndermeye çalışan birisi.